Sen ne getirdin ise ben ona iman ettim. Ali İbni Battal el Kurtubi Hazretleri hadis alimi olup Buhari şarihlerindendir. Endülüs'te, İspanya, Kurtuba'da, Kordoba doğdu. Valencia'da, Valencia, tahsilini tamamladıktan sonra Lurca, Lorca kalesine kadı tayin edildi. 449'da, miladi 1057, Valencia'da, Valencia, vefat etti. Şöyle rivayet eder. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle nakleder. Nebi-i muhterem sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte oturduğumuz sırada deve üstünde biri gelip devesini mescidin kapısında çökerttikten sonra bağladı. Ondan sonra "Hanginiz Muhammed'dir?" diye sordu. Nebi-i mükerrem eshabı arasında dayanmış oturuyordu. "İşte dayanmış olan şu beyaz kimsedir." dedik. "Adamcağız, ey Abdülmuttalib'in oğlu." diye hitap etti. Nebi Ekrem, seni dinliyorum. Buyurdu. Ben sana bazı şeyler soracağım. Ama soracaklarım pek ağırdır. Gönlün benden incinmesin. Dedi. Nebi Efham, aklına geleni sor. Buyurdu. Senin ve senden evvelkilerin Rabbi aşkına söyle, bütün halka seni Allah mı gönderdi? Dedi. Evet. Buyurdu. Allah aşkına söyle, bir gün bir gece içinde beş vakit namaz kılmayı sana Allah mı emretti? Dedi. Evet buyurdu. Allah aşkına söyle, senenin şu malum ayında oruç tutmayı sana Allah mı emretti? Dedi, evet, buyurdu. Yine Allah aşkına şu malum olan sadakayı zenginlerimizden alıp fukaramıza dağıtmayı sana Allah mı emretti? Dedi. Nebi-i muhterem buna da, evet. Buyurunca adamcağız, sen ne getirdin ise ben ona iman ettim. Kavmimin geride kalanlarına da elçi benim. Ben, Saad bin Bek kabilesinden D.I.M.M. bin Salebeyim dedi. Ebu Vakıd-ı Leysi, radıyallahu an şöyle nakleder. Resulullah Efendimiz, huzurunda eshabı olduğu halde mescidinde otururken karşıdana üç kişi geldi. İkisi Nebi-i Ekrem'e doğru teveccüh etti, birisi de gitti. Ravi der ki, bu iki kimse huzura Risalet Penahi'de durup selam verdi. Ve bir tanesi bilahare halkada bir aralık bularak oracıkta oturdu. Diğeri ise Hazrünün arkasında oturdu. Üçüncüye gelince arkasına dönüp gitti. Resulullah meşgul olduğu kelamdan fari olunca buyurdu ki, isterseniz bu üç kişinin halini size haber vereyim. İçlerinden biri Allah'a sığındı, Allah da onu barındırdı. Diğeri sıkıntı vermekten utandı, Allah da ondan haya etti. Öteki ise bu meclisten yüz çevirdi, Allah da ondan yüz çevirdi. 8 Temmuz 2020 Türkiye Gazetesi, Bizim Sayfa, Vehbi Tülek